Sür ve Çek serisinin 12. bölümüne hoş geldiniz. Yanımda çok haylaz bir çocuk var. Vespa GTS SuperSport 300, iyi seyirler.
Mi brujita, mi favorita.
My favorite.
Sabes te amo porque estás jugando, eh.
Why you playing?
You know you got me stuck under your spell.
You know you got me.
I'm hypnotized, no lie, no you can tell.
Hey,
Mi brujita, mi favorita.
my little witch.
Sabes te amo porque estás jugando, eh.
You already know.
You know you got me stuck under your spell.
Under your spell.
I'm hypnotized, no lie, no you can tell.
No, you can tell.
If thick thighs save lives, I guess I'm born again.
Amen.
Cause I've been face down in your mercy, hurt me born to sin. A Gemini and she took both of me. Ain't that a so fat and switch when she walk by, they feel inadequate.
Arkadaşlar biliyorum hepiniz benim gibisiniz. Olaya direkt bodoslama gireceğiz. İlk önce başlığın hakkını verelim. Şu motorun bir sesinden başlayalım. Gerçekten böyle ayarları bozar yani. Şöyle siz de benimle beraber ortak olun bu deneyime. Buradan böyle sağa doğru biraz bastırıp çekiyoruz. Şu anda açılacak. Aynen, ateşlemeyi de sağ yaptık. Ön freni biraz sıkarak. Tamam. Alet çalıştı. Alet bu, egzozumuz da bu. Bir skuter'a göre birazcık fazla sanki sesi dinleyelim. Evet, birazcık sıkıntılı sesi. Yolda giderken dikkat edeceğiz. Sahibine buradan da Cem abiye teşekkür ediyorum. Cem abi bu motoru bağlatmadan vermemiz lazım. Şu anda gördüğünüz yepyeni bir Vespa. TCS on off var arkadaşlar. Yani traction kontrolü açıp kapatabiliyoruz. Çok güzel bir özellik. Ben tabii ki açık sürüyorum traction kontrol. Riske girmeyelim, emanet motor. <laughs> Aşırı tatlı, çek çek bitiremedim gerçekten. Çok hoşuma gitti. Gelin beraber şimdi birazcık kendi gözümden nasıl görüyorum motoru beraber bakalım. Şöyle bu taraftan başladığımızda motorun şu anda sol tarafındayız. Böyle çok tatlı her yere Vespa işlemişler. Burada bir tane Vespa var. Böyle devam ettiğimde hemen yanında buraya modelini yazmışlar GTS Super diye. Buraya da S300'ü yapıştırmışlar. Bakın böyle elciklerde bile Vespa detayları var. Çok tatlı gözüküyor gerçekten. Motorun rengi, tasarımı acayip hoşuma gitti. Egzoz zaten başka bir dünya, başka boyut. Anahtarsız çalıştırma da çok iyi. Motorun 23.8 beygirlik bir motor gücü var. 26 Nm'de tork gücüne sahip. Gidişi fena değil. Yolda hep beraber deneyeceğiz. Yolda deneyeceğiz. Ya şu mat yeşil rengi gerçekten beni benden alıyor. İnanılmaz güzel gözüküyor. Teknik özellikler bu şekilde. Frenlerine gelirsek ön ve arkada 220 mm'lik paslanmaz çelik disk frenlerimiz var. ABS'li tabii ki ön arka. 8,5 litrelik bir yakıt deposu var. Ne kadar yakıyor inanın bilmiyorum. Çünkü yeni motor Cem abi de sürmemiş, ben de sürmemişim. Şimdi bir yalan bilgi vermeyelim ama çok yakmadığı internet sitelerinde yazıyor. Bence birazcık yani çok teknik özelliğe girmeden birazcık motorun dışını göstermek istiyorum. Abi acayip tatlı motor gerçekten ya. Üzerine böyle karbon değil ama karbona benzeyen detaylarla süslemişler motorun önünü. Gerçekten güzel gözüküyor. Aynı şekilde burada parlak siyahlarla da ve zıt renklerle, turuncularla da güzel bir tasarım ortaya çıkarmışlar. Bu seledeki detaylar benim çok hoşuma gitti. Kontrast renklerle böyle kaliteli malzemeyle güzel bir sele yapısına sahip.
Geniş, gayet geniş, rahat bir şekilde oturup sürebiliyorsun. Oturuş pozisyonu çok güzel. Onun dışında göstergemiz LCD panel arkadaşlar. Şöyle bakalım ne var ne yok. Şu anda çalışmıyor. Çalıştığında bizi böyle bir ekran karşılıyor. Saatimiz var. Burada trip A var, trip B var. Her motorda olduğu gibi. Buradaki tuşla geçişler yapabiliyorum menüde. Ne oluyor? Bakalım hemen. Trip B var, trip A var. Total kilometre gösteriyor. Menümüz bu şekilde. Burada bir benzin göstergemiz var. Ondan sonra burada da motorun sıcaklığı gözüküyor. 47 kilometre benzinimiz kaldı diyor. Motoru stop edelim. Biraz gürültülü arkadaş. İnelim üstünden. Vites derdiyle uğraşmadan yolda akmak aşırı keyifli. Ya gerçekten şu Vespa'lar bir başka be. Yani hep uzaktan bakıyordum. Vespa'yı çok ilgimi çekmiyordu ama ta ki sürene kadar. Sürdükten sonra böyle bir ilgi odağım oldu artık. Yani o keyfi, o zehri aldım ben de Vespa ile alakalı. Orada çok anlatacak bir şey yok. Böyle kutu gibi tatlı, çok tatlı bir alet. İşte TCS'si var. Anahtarsız çalıştırma var. Bluetooth'ta telefonu bağlama var orijinalinde. Güzel özellikler, tatlı özellikler. Ben derim ki gelin birazcık konuşmak yerine sürelim şu aleti. Birazcık yolda haylazlık yapalım. O zaman GoPro'ya yavaştan geçelim, görüşürüz.
Şöyle motorun üstüne binelim. Bak şimdi size bir şey söyleyeceğim. Tamam, şunu bir çalıştırayım bir saniye. Ateşleyelim şunu bir. Tamam, güzel. Heyecanlıyız. En keyifli kısma geldik. Öyle konuşma konuşma gerek yok. Dediğim gibi ilk kez bir Vespa sürdüğüm için olayın keyfindeyim. Teknik bilgilerini zaten verdim. Şimdi birazcık keyif alma kısmına odaklanmak istiyorum. Abi rengi mengi çok güzel ya. Ses zaten olay. Şuradan bir çıkış yapalım. Hayırlısıyla polise yakalanmadan motoru sağ salim teslim edeceğiz. Dönüşümüzü Allah yaptık. Şuradan bir daha abi kıvrak kıvrak. Kıvrak. Hesap kitap biraz zor ama kıvrak. Halledeceğiz. Şimdi şöyle şurada iyi iyi uzuyor ha. Havanın güneş açması da güzel oldu. Ön kaldırıyor, ön. Abi bak gaz açıyorum, kafamı şöyle kaldırıyorum. Tekrar kadrona bakıyorum, 60'a 80'e gelmiş. Gerçekten çok atik, heyecanlı bir alet. Şöyle hafifçe soldan, biraz da sağdan, biraz sol biraz sağ yapa yapa incelememize <laughs> devam edeceğiz. Biraz sağ biraz sol. Tabii dikkat edeceğiz aynı zamanda. Motor daha çok yeni, 246 kilometrede. Kimse motorla ilgili <laughs> bir şey bilmiyor. <laughs> Al sür dedi, dedim abi seve seve yani böyle bir motor, tatlı bir motor var, güzel bir deneyim olacak. Neden sürmeyelim tabii ki. Yine bizim için yeni bir deneyim hepimiz için. Aynamız nereye bakıyor benim bir fikrim yok. Şunu bir düzeltelim. Bu aynalar çekim esnasında biraz, biraz şey olmuş ya. Yönünü kaybetmiş. Arkadaki de ne darladı be. Tamam. Araba çok yakınmış. <laughs> Aynada sorun yokmuş. Bak bak trafik saatinde kaldık. Çekim, bu motorun güzelliğini çeke çeke trafik saatinde kaldık. Bakmaya doyamıyorum çünkü yemin ederim 2 saat dış çekim yaptım. Oturdum böyle keyifli keyifli çekim yaptım. Arkadaşlar motorun zaten kadranı gördüğünüz gibi 140 gösteriyor. Ben 120'ye falan ulaştım. Şu anda full gaz açtığımda uzaması inanılmaz keyifli. Gerçekten gaz tepkisi gerçekten çok seri. Hani anında tepki veriyor.
Sesle ilgili yorum yapmıyorum. Duyuyorsunuz zaten. Abi bu var ya, tam şehir canavarı ya. Yemin ederim tam şehir canavarı ya. Allah! Alın size top speed, hemen ona bir bakalım hızlıca. Full gaz çeviriyorum şu anda. Uzamasını görüyorsunuz. Bence hiç fena değil. Heyecan verici. Heyecan dorukta. 120'ye doğru yavaş yavaş çıkmaya çalışıyor. Çok fazla rüzgar var. <laughs> Ulan var ya. 140'a doğru gidiyor. Tamam, saldım. Yavaşlıyorum artık. Yüksek hızı gördük. Kaç yapabildiğini gördük. Birazcık şöyle normal süratlerde seyredelim. Bugün hava bayağı rüzgarlı. Güneş var ama şöyle elimi bıraktığımda Forza incelemiştim ya, sapıtıyor saçma sapan, hatırlıyor musunuz 60'ta? Ok gibi gidiyor vallahi Vespa. Süper. Gayet güzel. Bunda öyle bir sorun yok. Şu Leon'la kalkıyor muyuz şimdi? Abi ivmelenmesi o kadar şey ki böyle ilk 0 ile 60 arasında geriye atıyor böyle, harbiden gidiyor yani. Vespa olayı güzel arkadaşlar. Dediğim gibi ilk kez sürüyorum ama keyifli. Bunu alıp caddeye gidip birazcık turlamak isterdim. Sakin dedikçe fena be. Abi çok keyifli ya. Ya ben ne yapayım? Kafam karışıyor benim bu böyle motor sürerken. Yani cidden kafamda karışıklıklar oluşuyor. Teknik özellik desen yap söyledik işte, neyini söyleyeceğiz yani. Sürüş hissiyatı önemli olan burada. Sürüş hissiyatı çok güzel. Parça kalitesi gayet iyi. Oturuş pozisyonu çok tatlı. Ayaklar falan rahat böyle. Kollar serbest. Sırtımda çanta tın tın gidiyorum. Sele kalitesi güzel. Uzun sürüşte popoyu ağrıtır mı? Bilmiyorum. Birazcık uzun sürmek lazım. Şu anlık bir sıkıntım yok. Onun dışında önde bir cam var ama neye yarıyor? Kime yararı var? <laughs> Hiçbir bilgim yok. Süs diyelim ona, süs. Süs yani. Buralara yine de rüzgar alıyorum buralarıma. Ayna pozisyonları çok güzel görüşüm. Ayaklarım çok rahat, keyifli. Aynı şu anda İtalya'dayım yani. Kartal'da değil. İtalya'da bir gezintideyim. <laughs> Ya başka bir şey. Vespa'nın rahatlığı falan. Tabii biraz şartları zorlamak isterim ama şimdi hem Vespa'yı ilk kez sürüyorum hem de tepkilere alışkın değilim motorun. O yüzden zorlamayacağım. Size komik bir şey diyeceğim. İnternet sitesinde hani bu Euro 5 normlara, şu anda Euro 5 ya bu motosiklet. İnternet sitesinde şey yazıyor. Yeni Vespa Supersport 300 GTS az yakıt tüketimi, çok düşük sesle şehirdeki keyfinizi <laughs> arttıracak falan diyor. Cem abi motoru ne hale getirmiş. Abi ey. Bak şu ilk, bak şu Bak tekere geliyor bak. Yemin ederim TCS'yi kapasam var tekere gelecek. Abi mesela bak size bir şey anlatacağım, tamam mı? Hızlıca. Geç abi. Bak şimdi gidiyorsun abi, tamam mı? Gidiyorsun. Mesela bir hikaye yaratalım. Nedir abi mesela bir sincapın var. Sincap selede sıkıştı, bir ses geldi sincaptan, tamam mı? Sincap inliyor şu anda abi. Hemen atlıyorsun motordan. Atladın abi, motor çalışıyor. Allah düşürmeyelim. Kilide bastın. Bu kadar abi. Egzoz parçaları falan. Ki gördün mü abi, sincap kurtuldu. Tek tık. Bunu videonun başında söylemem gerekiyordu. Aa, burada da gazolin, benzin var. Buradan dolduruyorsun. Güzel. Son iki özelliği de buraya sıkıştırdık. Hani evcil hayvanınız orada ansızın bir sıkıntı yaşadığında rahat bir şekilde kurtarabiliyorsunuz o kilit tuş sayesinde. Çok güzel gerçekten. Zaten anahtarsız çalıştırmaya da falan durup gidebiliyorsunuz. Ya pratik ya. Tam şehir aleti tam. Ama yani bu normal bir gidiş değil ya. Harbiden bir skuter'a göre çok iyi kaçıyor. Buradan bu ASR tuşuna basılı tuttuğunuzda çekiş kontrol off oluyor. Yani yanlayabiliyorsun. Patinaj çekebiliyorsun arkadaşlar motorla. Son keyifli bir özellik göstereceğim. Bu gerçekten keyifli. Neden şehirde çok mantıklı, çok güzel diyoruz? Hemen şu sebepten. Mesela bak gidon turuna bak şimdi bak. Burası dar bir sokak, tamam bak. Bak. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir rahatlık yok. Böyle bir şey yok ya. Bu nasıl bir dönüş? Abi dizime girecek gidon artık. İnanılmaz. Bak mesela bak. Gidiyorsun abi. Ne diyor? Allah yanlış girdim diyorsun, tamam mı? Yanlış gir. Olabilir, olabilir. Hemen hızlı bir dönüş. Hızlı bir dönüş. Dizleri biraz böyle kırıyorsun nazik bir şekilde bak. Daha darı. Allah diyorsun, dönmem lazım. Bak daha darı. <laughs> Videoyu kapıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.